Herkese merhaba, ben GameGaraj'dan Boğaç. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yeni oyuncu sistemimiz olan Favorito beş T on iki bin altı yüz elli Süper Model oyuncu kasasının tasarım, donanım özellikleri ve canlı oyun testine hep beraber göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Kasa tasarımıyla başlıyoruz. Sistemin temel yapı taşlarından birisi olan kasa modelini incelediğimizde Dark Flash markasına ait Pollux Mesh kasanın kullanıldığını görmekteyiz. Mid Tower yapıda olan bu kasanın boyutlarını detaylı incelediğimizde kırk beş santim yükseklikte, otuz beş nokta beş santim derinlikte ve yirmi santim genişliktedir. Kasanın soğutmasını ise üç adet önde, bir adet arkada olmak üzere yüz yirmi milimetrelik rainbow aydınlatmaya sahip fanlar üstlenmekte. Kasanın ön panelinin mesh yapıda olması sayesinde fanlar soğuk havayı kasanın içerisine rahat bir şekilde iletmekte ve egzoz fan yardımı ile tahliye edebilmektedir. Kasanın üst kısmına da baktığımızda ise yine mesh yapıda delikli bir yapı bizi karşılıyor. Kasanın üst kısmında bir adet mıknatıslı yapıda toz filtremiz bulunmakta. Bu filtre sayesinde kasa içerisinde ulaşabilecek tozlanmalar en aza indirgenmekte. Bu filtrenin aynısında kasanın altında güç kaynağı bölümünde de bulunuyor. Ön paneli incelemeye devam ettiğimizde ise bir adet güç butonu, bir adet reset butonu, üç buçuk milimetrelik ses giriş çıkış portları, bir adet U S B iki sıfır ve bir adet U S B üç sıfır bulunmaktadır. Kasanın sol tarafına baktığımızda ise plexi malzemeden oluşmuş cam kapak bizleri karşılıyor. Kasaya dahil olarak Aigo markasına ait G P altı yüz elli model altı yüz elli wattlık seksen plus bronz sertifikasına sahip güç kaynağı kullanılmakta. Sistem bileşenleri için fazlasıyla yeterli olduğu gibi ilerleyen dönemde sistem üzerinde geliştirme yapmak isterseniz yine güç kaynağı da sizleri yarı yolda bırakmayacak düzeyde. Sistem üzerinde işlemci olarak Intel Core i üç on iki bin yüz F işlemciyi kullanmaktayız. dört çekirdekli ve sekiz threadli yapısı ile gündelik ve oyun kullanımı için ideal bir işlemci olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Base frekans ile üç nokta üç gigahertz hızlarında çalışan işlemci, turbo frekans ile dört nokta dört gigahertz hızlarına kadar ulaşabilen bir işlemci. Anakart modeli olarak sistem üzerinde Biostar markasına ait H altı yüz on M H anakart modeli kullanılmaktadır. üç bin iki yüz megahertz RAM hızlarını destekleyen bu anakart ile i üç on iki bin yüz F'in RAM hızlarından tam olarak yararlanabilirsiniz. iki adet RAM slotu bulunan anakart üzerinde bir adet M iki S S D yuvası ve dört adet SATA bağlantı yuvası bulunmakta. Yani bu anakarta bolca depolamada depolama birimi de ekleyebilirsiniz. Ayrıca anakart modelinin on üçüncü nesil işlemcilere de destek sunduğunu belirtmemizde fayda var. Yarın öbür gün işlemci değiştirmek istediğinizde anakart modelini değiştirmeden Intel'in on üçüncü nesil bir işlemcisini de sisteme monte edebilirsiniz. Biostar H altı yüz on M H anakartın giriş çıkış portlarına baktığımızda ise dört adet U S B iki sıfır, iki adet U S B üç nokta iki, bir adet Ethernet portu, bir adet H D M I, bir adet V G A girişi ve ses giriş çıkış portlarını görmekteyiz. İşlemcimiz F model olduğundan dolayı anakart üzerinde bulunan giriş çıkış portlarını, yani görüntü giriş çıkış portlarını kesinlikle kullanmayacağız. Kesinlikle ve kesinlikle sistemi taktığımızda ekran kartı girişlerinden görüntü almamız gerekiyor. Ve oyuncular için en can alıcı noktaya geldiğimizde, yani ekran kartına geldiğimizde ise Biostar markasına ait bin altı yüz elli Super dört gigabayt yüz yirmi sekiz bitlik kartın kullanıldığını görmekteyiz. G D D R altı belleğe sahip olan bu ekran kartı günümüz için Full H D çözünürlükte oyunculuk için gayet yeterli bir ekran kartı. Biraz sonra canlı oyun testlerimizde de kartın oyun performansını hep beraber gözlemleyeceğiz. Biostar markasını daha önce duymayanlar ve bilmeyenler olabilir. Kısacası Biostar markasından da sizlere söz etmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen altı yılından itibaren P C parçası üreten marka fiyat performans ürünleri ile öne çıkmaktadır. Biostar dünya çapında müşteri talebini karşılama kapasitesini genişletmek amacıyla bin dokuz yüz doksan yılında Çin'de ilk üretim tesisini kurmuştur. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında satış gelirleri yüz otuz milyon A B D dolarını aşmış ve Tayvan'daki ilk bin işletme arasına iki yüz yirmi yedinci sırada girmiştir. Sistemde kullanılan bellek yani RAM'lere baktığımızda ise Crucial markasına ait Ballistix model iki çarpı sekiz üç bin megahertz'lik RAM'lerin kullanıldığını görmekteyiz. Kullanılan RAM'ler R G B aydınlatmaya sahip. Bu R G B aydınlatma kasanızın içerisinde güzel ve şık bir görüntü elde etmenize yardımcı olacaktır. Ve sistemde kullanılan depolama birimine geldiğimizde ise Kioxia markasına ait Experia model dört yüz seksen gigabaytlık S S D'nin, SATA S S D'nin kullanıldığını görmekteyiz. beş yüz elli beş megabayt bölü saniye okuma, beş yüz kırk megabayt bölü saniye yazma değerlerine sahip olan bu SATA S S D günümüz SATA S S D'lerin değerlerini rahat bir şekilde karşılamakta. Anakart modelinde daha önce M iki slotu olduğunu da belirtmiştik. Dilerseniz sizler sisteme bir adet daha M iki ekleyerek hem sistemin hızını arttırmış olursunuz hem de biraz daha ileriye dönük bir hale getirmiş olabilirsiniz, bilginiz olsun. Sırada ise benchmark testlerimiz var. Sistem içerisinde kullanılan Kioxia Exceria dört yüz seksen gigabayt SATA S S D'nin vaat etmiş olduğu beş yüz elli beş megabayt bölü saniye okuma, beş yüz kırk megabayt bölü saniye yazma değerlerine ulaşacak mıyız? Hep beraber bakıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Crystal Diskmark testimiz sonuçlanmış durumda.
beş yüz kırk yedi megabayt bölü saniye okuma, dört yüz elli üç megabayt bölü saniye yazma ile testimizi sonuçlandırıyoruz. Sırada ise Cinebench R yirmi üç testimiz var. Bu test ile beraber Intel Core i üç on iki bin yüz F işlemcinin çoklu çekirdek ve tekli çekirdek performansına hep beraber göz atacağız. Çoklu çekirdek performansıyla başlıyoruz. Cinebench R yirmi üç çoklu çekirdek testimiz sonuçlanmış durumda. yedi bin sekiz yüz elli sekiz puanla beraber testin sekizinci sırasına i üç on iki bin yüz F yerleşiyor. Sırada ise tekli çekirdek performansımız var. Cinebench R yirmi üç programında tekli çekirdek testimiz sonuçlanmış durumda. bin altı yüz altmış puan ile testin birinci sırasına i üç on iki bin yüz F işlemci yerleşiyor. on birinci nesil ve yedinci nesil i yedilerden bile daha iyi bir sonuç elde ettiğini rahatlıkla görebilmekteyiz. Özellikle oyun performansında tekli çekirdek performansı gerçekten önemli. Sıradaki testimiz üç D Mark'ın Time Spy testi olacak. Bu test ile beraber Biostar bin altı yüz elli Super model ekran kartımızı zorlayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. üç D Mark Time Spy testimiz sonuçlanmış durumda. dört bin dokuz yüz on dokuz puan ile iyi bir skor elde ediyoruz. Battlefield beş oyununda bin seksen p Ultra ayarlarda test bize yüz beş ve üzeri F P S değerler alabileceğimizi söylüyor. Test esnasında ekran kartının bin altı yüz elli Super'in tepe sıcaklık noktasına baktığımızda elli dokuz nokta elli derecede, işlemci testin sonlarına doğru maksimum altmış derece sıcaklığa ulaşmış durumda. Sırada ise oyun testlerimiz var. İlk testimizde Overwatch iki oynayacağız. Ayarları hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Video ayarlarımız tam ekran ve Full H D çözünürlükte. Frame rate'imiz altı yüz yani sınırsıza doğru ayarlanmış. Grafik kalitesine baktığımızda ise oyunun ultra ayarlarındayız. Hemen şöyle göstereyim detaylı bir şekilde ultra ayarlar. Ve oyunun Unranked moduna giriş sağlıyoruz. Overwatch ikide Quick Play'e girmiş bulunmaktayız. Oyunumuz başladı. Şu an için Biostar bin altı yüz elli Super'in ekran kartı sıcaklığı altmış derece. i üç on iki bin yüz F ise elli derecelerde seyrediyor. F P S aralığına baktığımızda ise yüz on, yüz yirmi, yüz otuz F P S'lerde ultra ayarlarda olduğumuzu hatırlatmak isterim. Bu değerlerde rahat ve akıcı bir şekilde şu an oyunumuzu oynayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere çatışmanın en yoğun olduğu anlarda bile yüz F P S'in yüz on F P S'in altına düşmedik. Herhalde burada oyuncu koptu derken fena yakalandık. Hemen uzayalım. altmış altmış bir derece Biostar bin altı yüz elli Super'in sıcaklığı, işlemci sıcaklığımız ise Demin elli üçleri gördü. Genel seyri kırk yedi kırk beş derece aralıklarında giden gelen değerlere sahip. Overwatch ikide F P S değerlerimiz görmüş olduğunuz gibi. Bir sonraki oyun testine geçmek istiyoruz. Sıradaki oyun testimizde ise God of War var. Sistemi zorlayacak olan bu oyundaki grafik ayarlarını hızlı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Görüntü ayarlarına geldiğimizde çerçevesiz modda ve kare hız limitimiz sınırsız olarak ayarlanmış. F S R desteğimiz var. F S R kapalı. Grafiklere geldiğimizde ise oyunun orijinal ayarlarındayız ve oynamaya başlıyoruz. Şu an işlemci sıcaklığımız altmış altmış altı derece aralığında gidip geliyor. Biostar bin altı yüz elli Super ise altmış derecelerde seyreden sıcaklık değerlerine sahip. Orijinal grafik ayarlarında ise şu an F P S'imiz altmış altmış beş arasında gidip gelen değerlere sahip. Gayet başarılı, gayet iyi bir sonuç. Herhangi bir drop vesaire yaşamıyoruz şu an. Akıcılıktan da ödün vermiyoruz. Mekan değişikliğiyle beraber yetmiş F P S'lere kadar çıktık. Görmüş olduğunuz üzere oyunun orijinal ayarlarında rahat bir şekilde God of War deneyimi bin altı yüz elli Super ve i üç on iki bin yüz F ikilisiyle Favorito sistemimizle beraber elde edebilirsiniz. Orijinal ayarlarda da, orijinal grafik ayarlarında da grafik gayet iyi. Dünya yılanı bizleri selamlıyor yukarıdan. Sıcaklıklarımız bin altı yüz elli Super altmış bir derece, i üç on iki bin yüz ise stok fanla beraber altmış altmış beş derece aralığında seyrediyor. F P S'imiz ise altmış ile yetmiş arasında gayet iyi bir sonuç. Ve bir sonraki oyun testimize geçiş sağlıyoruz. Sıradaki oyun testimizde ise Valorant var. Hızlı bir şekilde ayarlarımızı göstermek istiyorum. Görüntü ayarlarına geldiğimizde tam ekran modunda ve F P S limitimiz beş yüze ayarlanmış. Nvidia Reflex düşük gecikme açık artı takviye. Grafik kalitemiz ise Valorant'ın sunmuş olduğu en yüksek ayarlarda. Hemen ölüm kalım maçında biraz oyunumuzu sürdürelim. Şu an üç yüz F P S ve üzeri aldığını görmekteyiz sistemin. Ekran kartı sıcaklığımız elli beş derecelerde, işlemci sıcaklığımız ise elli üç derecelerde seyrediyor. Gayet serin bir çalışan sistem olduğunu ve Valorant'ta iyi F P S değerleri verdiğini gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bu tarz oyunlarda bildiğiniz üzere genelde grafik ayarlamaları düşüğe çekilerek oyuncular oynamayı tercih ediyorlar daha çok F P S değerleri almak için. Ancak biz sistemi zorlayabilmemiz adına, yüksek ayarlarda da iyi F P S aldığını gösterebilmemiz adına Yüksek ayarlarda oyunumuzu gerçekleştiriyoruz. Sistemin de bu esnada gayet sessiz bir şekilde çalıştığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Pearl haritasında da Valorant'ta iyi F P S değerleri ve iyi sıcaklık değerlerine ulaşmış durumdayız. Ve izninizle testimizi sonlandırmış bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz üzere benchmark ve oyun testlerimiz sonuçlanmış durumda. Peki Favorito beş T on iki bin altı yüz elli Super kimlere hitap ediyor? Güncel bir i üç on iki bin yüz F işlemciye sahip olan bu sistem bütçesi düşük olanlar için gayet ideal bir sistem ve geliştirmeye açık bir sistem. Şu an için görmüş olduğunuz üzere günümüz oyunlarını rahat ve güzel F P S değerleriyle oynayabiliyorsunuz. İlerleyen dönemde i üç on iki bin yüz F ile R T X üç bin elli, R T X üç bin altmış gibi kartları da sisteme takıp kullanabilirsiniz. Bu kartları takarsanız sistem içerisindeki bulunan altı yüz elli wattlık güç kaynağı da sizler için yeterli olacaktır. Bunun yanı sıra sistem üzerinde bulunan H altı yüz on M H anakart on üçüncü nesil işlemci desteğini de sizlere sunuyor. Yarın öbür gün on ikinci nesil i üçün performansı sizler için yetersiz kaldığında bir, e, on üçüncü nesil işlemci güncellemesi de sisteme yapabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber yeni oyuncu sistemimiz olan Favorito beş T on iki bin altı yüz elli Süper Model oyuncu kasasının tasarım, donanım özellikleri ve canlı oyun testlerine hep beraber göz atmış durumdayız. Cihaz ile ilgili farklı sorularınız varsa eğer gamegaraj nokta com üzerinde bulunan canlı destekten sorularınızı bize sorabilir, sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olabilir ve videomuza like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.